Açılıyor.
Gel. Gel.
Bismillah.
Gel. Gel. Hacı anne gel. Sebepsiz yere çocuğun yuvası dağılmış değil mi Hacı anne?
He.
Doğru mu?
Doğru.
Biraz sessiz söyle.
Sayılır aynen öyle. 16 aydır ayrılar.
İki tane çocuğu var.
Evet.
Tamam anne.
Dengek pis hat. Atensiyon va. Hoca pirske.
Ez şevek hatim ke dîn bûyam nikara kete vî xanî. Bir dengek suru kitabı boyarım ki nitmiş.
Sebepsiz yere çocuk hanımından ayrılıp hanımı bıraktı gitti.
Evet.
İki tane de çocuğu var, doğru mu?
Evet.
Kameraya yanaştır.
Evet.
Ortada zaten. Bu nazar boncuklarını siz kendiniz aslında zaten.
Evet.
Nazar boncuğu da zaten dinimizde nazara iyi geldiği düşünülür ama nazara iyi gelmez. Daha beter kötü enerji eve nakleyler. Devam ediyoruz. Kapatabilirsin.